Biz dün burada ifade ettik, talep ettik, üç bakana çağrıda bulunduk. Dünden bu yana ne yapıldı? Hiçbir şey yapılmadı. Şu anda da yapmayalım demek aslında bu meseleyi zamana bırakmak ve o savcılar birisi konuştuğu anda anında dava açan savcılar, gözaltı kararı veren savcılar nerede? Aile zaten şüpheli. Aile zaten şüpheli. Cemaate ne yaptınız cemaate?
Tamamlayınız Sayın Beştaş.
Cemaat üyelerine ne yaptınız? Dünyayı yerinden oynatmak lazım. altı yaşındaki bir çocuğun gelinlikli fotoğraflarını hiçbirimizin ne beyni ne yüreği ne hiçbir uzvumuz kaldıramaz. Bu olay kapatılamaz, kapattırmayacağız.
Sayın milletvekilleri, Sayın Zengin buyurun, buyurun.
Sayın Başkanım.
Ayıp ya.
Sayın Başkanım. Abdullah Bey, değerli arkadaşlarım. Abdullah Bey. Bir defa e, Sayın Danış Beştaş'a şunu söylemek istiyorum. Bakın ben kendim konuşmamda, değerli arkadaşlarım, Sayın Başkan, Genel Kurul'a atışmalar bittiyse arkadaşlarım, müsaadenizle grubumuz adına konuşmamı yapmak istiyorum. Sayın Danış Beştaş, biraz evvel kendi konuşmamda ben bizzat şunu ifade ettim. Dedim ki yetmez. Annenin, babanın, failin ceza alması yetmez. Yakınları, bunu destekleyen, gören sosyal dokuda kim varsa, cemaatse cemaat kim varsa herkesin ifadeye çağrılması lazımdır dedim. Bunu söyledikten sonra diyorsunuz ki kapatmaya çalışmak. Bunu reddediyoruz. Kötü niyetli buluyoruz. Çok sarih, çok net bir şekilde bunun en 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 tepe noktaya kadar üzerine gidilmesi gerektiğini ifade ettiğimiz halde
Buyurunuz efendim.
Sayın Başkanım, reddediyoruz ve kötü niyetli buluyoruz. Bu memlekette çocuklar hepimizin. Çocuklarla alakalı birbirimiz arasında bir yarış olamaz. Bir çocuğun başına gelen hepimizin başına gelmiştir. Onun hakkını, hukukunu hep beraber korumalıyız. Ve bu manada da Genel Kurul, Türkiye Büyük Millet Meclisi ortak hareket etmek zorundadır Sayın Başkanım. Teşekkür ederim.
Buyurunuz Sayın Beştaş.
Asla böyle bir meselede niyet sorgulanamaz. Ben Sayın Zengin'e, Sayın Zengin'in sözlerine cevap vermedim. Ben genel olarak iktidarın ve bakanların bu konudaki pratiğini sorguladım. Ve bu ve bu kötü niyetli demesi meselesini reddediyorum.
Sayın milletvekili.
Sayın Bakan, ben o zaman Sayın Zengin'e şunu soruyorum. Sadece soruyorum. Adalet Bakanlığı çocuklara yönelik istismar vakalarını neden açıklamıyor? Neden açıklamıyor? iki bin on yedi yılından bu yana altı yıldır çocuk istismarına ilişkin veriler neden açıklanmıyor? Neyi saklıyorsunuz? Bu, bu soruya cevap versinler.